Silahları da bence formda. Şu an Falcao'nun işte son maçlarda e, belki Onyekuru'nun gölgesinde kalsa da ciddi bir gelişim içerisinde. Sezon başındaki durumunun durumuyla en ufak yakından uzaktan alakası yok. Çok net bir şekilde toparlandı. En azından bir per, e, santrfor performansı alabiliyor Galatasaray artık ondan. Bu bile bence önemli bir gelişme. E, Onyekuru'yu zaten söylüyoruz. Sivas'ın e, alan daraltması ve e, Galatasaray'ın Sivas'ın kontra tehditlerine karşı vereceği yanıt. Bence maçın e, genel özeti, kilidi çözecek durum bu. E, iki takımın da belli başlı silahları var. İki takımın da çok iyi teknik adamları var. Ve işte bizim konuştuğumuz şeyleri aşağı yukarı onlar da e, daha iyisini tahmin ediyorlardır. Sivasspor'un ne yapacağını Fatih Terim tahmin ediyordur. E, Galatasaray'ın neler yapmak isteyeceğini e, Rıza Hoca tahmin ediyordur. E, çok zor bir maç. Ben maçın biraz böyle özellikle ilk yarım saatinin falan böyle kilit geçeceğini bekliyorum. Yani böyle çok birbirini tartarak çok kontrollü e, geçeceğini bekliyorum.
Kontrollü. Kontrollü.
Ama en ufak, yani ilk hatayı yapan çok büyük sıkıntı yaşar bu maçta. Hangi, hangisi olursa olsun, Galatasaray'da olsa, Sivasspor'da olsa.
Evet.
Çünkü Sivasspor da öne geçtikten sonra yenilmesi çok zor bir takım haline geliyor.
Bir, bir soru sorabilir miyim?
Ee,
Tabii ki.
Bir puana iki takım hocası da üzülür mü sence?
<laughs> İki, evet.
e, şu şartlarda bence Galatasaray kaybetse dahi şu anda çok üzülmez. Galatasaray kaybetse dahi.
Bir puana ben hani maç öncesi
Kesinlikle ikisi de. Zaten Rıza Hoca'nın açıklaması var. Bu maçı en azından kaybetmememiz lazım diyor.
fikstüre güveniyor
Evet.
Evet.
Rıza Hoca. Galatasaray'ın fikstürü zor. Beşiktaş maçı var. O yüzden sordum. Hani bir puan bence çok da şey değil. Sivas deplasmanı için iyi bir e, sonuç.
Yani zaten e, açıkçası benim favorim beraberlik bu maçta.
Beraberlik kokuyor diyorsun.
Evet, hiç e, iki takımdan birini favori gösteremiyorum. Mutlaka kadro kalitesi olarak ve form durumu olarak Galatasaray bir adım önde diyebilirsin. Ama kendi saha ve seyirci avantajı da Sivasspor'un elinde. Ve şimdi az önce senin girdiğin konuya gireyim. Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç konusu. Ya insanlar hakkında bu kadar kolay dedikodu ve e, spekülasyon üretmek bu kadar kolay olmamalı.
Yani zamanlaması da manidar.
Bu adamların aileleri var. Belki çolukları çocukları var, anneleri babaları var, kardeşleri var, akrabaları var. Yani bu insanlar bir sosyal toplumun içerisinde yaşıyorlar ve siz bunları şampiyonluk yarışında olan bir takımın en önemli iki oyuncusuna iğrenç yakıştırmalar yapıyorsunuz. Yani bunun gerçekten e, insanlıkla falan bağdaşlı tarafı yok. Ben bunu gerçekten öyle, yani çok rahatsız oluyorum bu konuda.
Vicdani bir taraf yok. Hemen canlı yayın noktalarımıza, kameralarımıza çevirelim. Süper Lig'de haftanın maçı Demir Grup Sivasspor'la Galatasaray arasında oynanacak. Şampiyonluk yarışında büyük bir öneme sahip olan mücadelenin başlama vuruşuna artık saatler kaldı. İki takıma dair son gelişmeleri muhabir arkadaşlarımız Mustafa Mandev ve E, Murat Onur bizlere aktaracak. Diğer yandan da bugün Çaykur Rizespor Aytemiz Alanyaspor'u ağırlayacak. O, o noktada da Ahmet Çağlar Yıldırım bizleri bekliyor. Biz önce Murat Onur'a, ev sahibine gidelim. Murat Onur arkasına Sivasspor taraftarını da almış. Bakalım bizlere neler aktaracak.
Teşekkür ederim Ceyda. Evet, bizler şu anda senin de söylediğin gibi Sivas Kent Meydanı'ndayız. Sivaslı, Sivas Spor'u seven taraftarlar adeta bu maça kenetlenmiş diyebiliriz. Süper Lig'in yirmi beşinci haftası konuk takım Galatasaray hava yoluyla Sivas'a geldi. Onları da yoğun bir coşkuyla karşıladı taraftarları. Ancak biz şu anda Sivas Kent Meydanı'ndayız ve taraftarlar formalarını giymiş, bayraklarını almış ellerine ve adeta bu maça hep birlikte kenetlenmiş durumdalar ki işte şu anda kameraman arkadaşım sizlere göstersin. İşte Eskişehir'den gelenler var, Eskişehir'den, yurt dışından gelenler var. Birçok taraftar yediden yetmişe adeta takımlarını desteklemek için şu anda kent meydanında sloganlara başladılar. Sivas'ı destekliyorlar. Saat on dokuzda başlayacak karşılaşma. Maçın hakemi Mete Kalkavan. Her iki takım için de çok önemli bir karşılaşma. E, bu maçı kazanan adeta taraftarların söylemiyle söylüyorum, şampiyonluk yolunda çok önemli bir adım atmış olacak. Özellikle Süper Lig'deki son dokuz maçını kay- kaybetmeyen Galatasaray bu maçtan da galibiyetle ayrılıyor. Ancak Sivasspor'da da Rıza Çalımbay'la hafta içi görüşme imkanımız oldu. Rıza Çalımbay'la bu maça takım olarak kenetlendiklerini söylüyorlar ve hep birlikte bu maçtan galibiyetle, taraftarın da desteğiyle bu maçtan galibiyetle ayrılacaklarını söylüyorlar. Yanımızda fenomen haline gelen Ahmet abi var. O da şu anda takımını desteklemek için formasını giymiş, şapkalarını takmış. Ahmet abi, ne diyorsun bu maç için?
Abi maç için üç puan alacak. Allah'ın izniyle delikanlı olan yiğit olan gelsin. Ama kalleşlik yapmayacaklar. Sivas'ın hep beni yiyip de ben
Peki senin sloganın neydi Ahmet abi?
Bir dakika beyler.
Senden bir de slogan alalım.
Arkadaşlar bir dakika susun da.
Slogan.
Sivas'ın hep beni yiyip de.
Sloganını alalım Ahmet abi.
Evet.
Ne diyorsun?
Sabaha kadar burada. Sabaha kadar. üç puan alacak. Dayı. Sabaha kadar. Dayı. Sabah.
Ceyda, aslında bu slogan artık Sivas'ta bir slogan haline gelmiş durumda. Taraftarlar Ahmet abinin söyleyip fenomen haline geldiği o sloganı artık taraftarlarla birlikte söylüyorlar. Hep birlikte, hep birlikte şu anda işte taraftarların da sloganlarını görüyorsunuz. Sabaha kadar buradayız diyorlar. Taraftarlar yediden yetmiş yediye Sivas Cumhuriyet Meydanı'nı o şimdiden doldurmuş durumda. Takımlarını Destekliyorlar. Biraz önce söylemiştim aslında. Biz burada yayına başlamadan önce yurt dışından Sivas'a uçaklarla gelen birçok Sivas sporlu taraftar var. Bu maçı desteklemek istiyor. Eskişehir'den, Antalya'dan, Maraş'tan, Urfa'dan bu maçı seyretmek için, Sivas'a destek vermek için gelen taraftarlar var. Adeta ellerine bayrakları almışlar ve şu anda takımlarını Cumhuriyet Meydanı'nda destekliyorlar. Tabii hemen şunu da söylemek istiyorum. Galatasaray'da Sivas, Galatasaray takımında eksik ve cezalı futbolcu yok. Ancak son antrenmanı biz takip etmiştik Sivas'ta. Ziya'nın bir sakatlığı oldu ki Ziya çok önemli bir futbolcu Sivasspor için. O bu maçta forma giymesi beklenmiyor Ziya'nın. Tabii hemen şunu da söylemek istiyorum. Özellikle Galatasaray takımı on altıncı haftada Göztepe'yi yenildikten sonra oynadığı müsabakalarda Antalya Spor, Denizli, Konya, Kayseri, Kasımpaşa, Malatya, Fenerbahçe ve Gençler Birliği'ne mağlup etmişti. Yani mağlubiyet yüzü görmüyordu. Ancak Sivasspor'da kendi sahasında maç kaybetmiyor. Özellikle Sivas dört Eylül Stadyumunda oynanan karşılaşmalarda Sivasspor yenilgi yüzü görmüyor ki kendi taraftarı, yani on ikinci futbolcusu diyebiliriz taraftarlara. Yiğidolar bu maça e, yine yirmi yedi bin beş yüz kişilik o Sivas dört Eylül Stadyumunu şu anda bilet bulamıyor taraftarlar. Ağzına kadar doldurmuş durumda. Taraftarların desteğiyle birlikte mutlak kazanmak istiyor. İşte görüyorsunuz bir arkadaşım kaşkolunu kaldırıyor. Eskişehir kaşkoluyla birlikte buraya Bur Eski, Eskişehir taraftarları da şu anda buraya kadar e, gelmiş durumdalar. Hemen Ahmet abiye soralım. Ahmet abi, son bir kez daha hep birlikte şuradan senin o meşhur sloganından biz A Spor ekranlarına şimdilik veda edelim. Ne diyoruz?
Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar buradayız. Yiğit olan gelsin gelsin Sivas'a. Sivas'a gelsinler delikanlı olan. Sabaha kadar.
Evet Ceyda, işte sen de görüyorsun şu anda taraftarlar sabaha kadar, onların söylemiyle Yiğidoları, Ahmet abinin de söylemiyle sabaha kadar burada izliyorlar. Taraftarlar coşmuş durumda. Saat on dokuzda başlayacak karşılaşma. Maçın hakemi de Mete Kalkavan. Sivas taraftarlar şimdiden maça hazır diyelim. Biz de gelişmeler oldukça aktaracağımızı belirtip sözü İstanbul A Spor ekranlarına size bırakalım Ceyda.
Evet, Sivasspor taraftarının renkli görüntüleri eşliğinde ki Ahmet abi biz de buradan selam yollayalım. Ee, sabaha kadar buradayız sloganıyla birlikte şimdi Bahçeşehir Koleji Sivas dört Eylül Stadyumuna uzanalım. Bakalım Mustafa Mandev bize her iki takımdan neler aktaracak. Mustafa Mandev, söz sende.
Teşekkürler Ceyda Dönmez. İyi yayınlar dileyelim. dört Eylül Stadyumundayız. Gerçekten şehir merkezindeki o havayı biz aslında dünden gördük diyebiliriz. Sivas halkı maça inanmış durumda. Şehir dışından gelenler de var. Kapalı gişe oynanacak karşılaşma tabii. Çok renkli bir ortam şehir merkezinde var ama yaklaşık üç dört saat sonra stadyum çevresinde de benzer ortam oluşacak. Sivassporlu taraftarlar ve Galatasaraylı taraftarlar dört Eylül stadyumuna gelecekler. Karşılaşma kapalı gişe oynanacak. Galatasaraylı taraftarlar da kendilerine ayrılan bölümde takımlarını destekleyecekler ki aslında dün geldi Sivas'a Galatasaray takımı ve burada gerçekten yaklaşık iki yüz elli üç yüz kişilik bir grup meşaleler eşliğinde takımlarını karşıladılar. Galatasaray'ın Sivas kamp kadrosunda Sekidika ve Andone'nin yer almadığını söyleyelim. Bu iki futbolcu Sivas'a getirilmedi. İstanbul'da bıraktı bu iki futbolcuyu teknik direktör Fatih Terim. Galatasaray aslında ligin belki de ikinci devresinin en formda takımı diyebiliriz. sekizde sekiz yaptılar ve hedef dokuzda dokuz yapmak haftaya oynanacak derbi öncesinde bu önemli karşılaşmadan üç puanı alıp hem rakibinin üç puanı önüne geçmek istiyor Galatasaray hem de derbi öncesinde moral bulmak istiyor. İki takım arasında oynanan son beş karşılaşmaya da baktığımız zaman aslında e, takımların birbirlerini kendi evlerinde yendiğini görüyoruz. beş karşılaşmanın üçünü Galatasaray, ikisini Sivasspor kazandı. Ligin ilk devresinde oynanan karşılaşmayı da Galatasaray kendi evinde üç ikilik skorla kazanmıştı. Bildiğiniz üzere yeni dört Eylül stadyumunda Galatasaray'ın henüz galibiyeti bulunmuyor Sivasspor'a karşı. Sivasspor'un yeni stadyumuyla birlikte iç sahada Galatasaray'a üstünlüğü olduğunu belirtelim. İki takımın da kırk sekizer puanı bulunuyor. Galatasaray averajla üçüncü sırada, Sivasspor ise dördüncü sırada yer alıyor. Aslında tam bir hedef maçı olduğunu söyleyelim. Haftanın belki de en önemli karşılaşması. İki takımın da golcü oyuncuları son haftalarda çok formda. Özellikle Sivas halkına sorduğumuz zaman Mustafa Yatabare'den çok şey bekliyorlar. Dün Galatasaray taraftarlarıyla da konuşma fırsatımız oldu. Onlar da Radamel Falcao'dan goller bekliyorlar. Yatabare Yatabare on bir golle Sivasspor'un en golcü futbolcusu durumunda. Radamel Falcao ise sekiz golle Galatasaray'ın en golcü futbolcusu durumunda. Kuşkusuz taraftar ve teknik heyet bu iki futbolcuya çok güveniyor. Hem Sivas cephesi hem de Galatasaray cephesi. Galatasaray'da Andone ve Sekidika Sivas'a getirilmedi demiştik. Dilerseniz Galatasaray'ın muhtemel on birinden bahsedelim. Aslında Fenerbahçe maçındaki on birin aynısını bekliyoruz. Biz aynı on bir ve aynı taktik anlayışını bekliyoruz. Galatasaray'da kalede Muslera olacak. Savunmanın sağında Mariano, orta ikilide Donk ve Marcao, sol bekte Saracchi forma giyecek. Orta sahada Seri ve Ömer'i göreceğiz. Onların önünde Belhanda oynayacak. Sağ kanatta Feghouli, sol kanatta Onyekuru ve en ileri uçta Radamel Falcao'nun forma giymesini bekliyoruz. Bizim aldığımız son bilgiler bu yönde. Bildiğiniz üzere sakatlığı olan Lemina iyileşmiş. Son iki antrenmanda takımla birlikte çalışmıştı. Fakat Fatih Terim'in Lemina'yı bugün oyunun gidişatına göre oyun almasını bekliyoruz. Yani ilk on birde başlatıp riske etmeyecek Lemina'yı. Çünkü haftaya çok çok önemli bir karşılaşmaya daha çıkacak Galatasaray. Beşiktaş'la karşılaşacak. Sivasspor'un da E, muhtemel on birinden bahsetmeden önce şunu söylemek istiyorum. E, az önce Murat Onur bahsetmişti. Ziya Erdal e, antrenmanda sakatlandı ve bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Sivasspor'un da muhtemel on biri şu şekilde: kalede Samassa, savunmanın sağında Goyano, orta ikili de Appindangoye ve Caner, sol bekte Uğur forma giyecek. Orta sahada Hakan ve Fatih'i izleyeceğiz. Hakan Arslan ve Fatih Aksoy forma giyecek. Emre Kılınç sakatlıktan dönmüştü. Sağ kanatta bugün Emre'yi göreceğiz. Forvet arkasında Mert Hakan olacak. Sol kanatta Fernando ve en ileri uçta Sivasspor'un bu sezonki en golcü oyuncusu, biraz önce de bahsettiğimiz gibi Mustafa Yatabare forma giyecek. Saatler on dokuzu gösterdiğinde Mete Kalkavan düdüğünü çalacak ve bu heyecanlı karşılaşma başlayacak. Bizler maç önü, esnası ve sonrasında da sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Ceyda Dönmez.